Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle futbol, şut bol diyelim. Şut bol sling pucuk oyunun nasıl oynandığını sizlere anlatacağız.
Şut bol. Ama o şut bol İngiliz.
Burada küçük bir deliğimiz var. İki tane taşımız var. Bir siyah, bir tanesi beyaz. Ne kadar güzel.
Bakın buradan bak böyle lastiklerimiz var.
Dokuz tane taşlardan var. Dokuz dokuz.
Abla bunu böyle koyursan bak.
Hmm. Bak şöyle yapabilirsin.
Sen telefondan ara bakayım ya.
Bak şöyle.
Evet.
Nerede sen telefon?
Atalım. Şimdi örnek göstereyim arkadaşlar.
Ne mi?
Oha bak giriyor abla.
Bir gel, bir dakika sus. Örnek gösterelim. Bakın girdi. Şöyle olsa. Bakın Esra bir dur be.
Abla vallahi giriyor.
Şöyle olsa ben bu tekrardan alırım.
Baba bak ben böyle yapıyorum ya.
Eğer böyle olursa karşı takıma girer. Çünkü en fazla yeri burada.
Abla. Abla bak arkadaşlar şunu da göster.
Sus.
Giriyor da ama.
Tekrardan yap bakalım.
Girmiyor.
İş yapıyordur o.
Giriyor bak ben yapamıyorum şu anda. Dur şunun hizası oraya şurası.
Ha, biz kare yapacaktık. Neyse. Daha neler ya. Hadi hadi oynamaya başlayalım arkadaşlar. Böyle çeksek böyle başlayalım birbirine.
Önce ben başlayacağım.
Ben taş kağıt makas yapalım. Üç kere. Taş kağıt makas.
Bu ne?
Taş kağıt makas.
Kalem bu.
Taş kağıt. Kalem yoksa bak.
Ha.
Bu ne işareti? Bu ne işareti?
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Bu eşittir, bu eşit değildir.
Evet. Bir sıfır.
Ha.
Taş kağıt makas.
Hadi.
yetmiş
Kıt.
İki sıfır.
eşit değil.
iki sıfır.
yirmi üç on yedi altı daha ne yapar canım?
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
on yedi altı ama.
Bir iki.
Hı.
Taş kağıt makas.
on üç yapar.
Kıt.
Ne?
Evet kazan. Sen atıyorsun.
yirmi üç yapar.
Eşit o zaman. Efsa.
Geldim.
Hadi bir dakika.
elli, bunlar nasıl biliyor musun?
Alıyoruz.
yetmiş üç on ikiyi toplamış.
Hayır.
seksen beş yapmış.
Hep yapıyorum.
Efsa bir dakika kızım, bak annem bir şey anlatıyor.
Tamam mı? seksen beş yapmış.
Jack arkadaşlar.
Tamam mı? ikiyi toplamıştı.
Merhaba.
Bu eşit değildir işareti. Ortası çizgili. Şu.
Evet arkadaşlar atıyorum. Allah seni belanı vermesin.
Ben sana söyleyeyim esas.
Atıyorum.
seksen üçten yirmi beşi çıkartırsan elli
on üç.
Kamera çok güzel bir yer buldum arkadaşlar.
sekiz kalır. elli sekiz yaz onun yanına.
Girdi. Yani çoğunlukla orada.
elli sekiz yaz.
Şöyle taktikler de var bakın.
Şimdi şuraya gel.
Taktik öğreteceğim.
altı anne.
elli sekiz Efsa.
altmış sekiz.
Bunlar sizde varsa ya da almak isterseniz alabilirsiniz.
Efsa eldeyi unuttun. yediden iki çıkarsan kaç kalır?
Girdi. Şöyle yapabilirsiniz.
sekiz.
Şunu şuraya koyup da şöyle artık bana.
beş. elli sekiz. Kalk kafayı ver şuraya. elli ile on sekiz toplarsan altmış sekiz yapar. Bura elli sekiz, bura altmış sekiz. Sayılar birbirine eşit mi?
Yani böyle de girebilir aslında bakın.
Eşit değildir işareti yapacaksın o zaman.
Hızlı atamıyorum kameradan dolayı.
Hı.
Kameranın suçu yok bu arada.
on yedi ile on beşi toplayalım.
Hızlı atamıyorum nedense.
Ya ben oynamıyorum.
Bakın girdi. Sen oynamıyorsun. Biz arkadaşlara örnek şey taktik gösteriyorum.
otuz iki yapar bura.
Şimdi bunu alıp Şöyle atarsanız bakın.
yirmi üç ile dokuzu
Bak.
Neydi burası?
toplarsak otuz iki.
Ben bekleyin bakın.
otuz iki. Bunu da otuz ikiymiş.
Sekip bazen bak şöyle oluyor arkadaşlar. Bakın.
yirmi üç.
Eşit mi birbirine?
Geri geliyor. Ya pardon görmediniz.
otuz iki, evet otuz iki.
Eşit mi o sayılar birbirine?
Şöyle yapıyoruz. Şöyle bu ne oluyor biliyor musunuz? Böyle attık ya bakın geri geliyor. Geri geliyor. O yüzden bunu böyle yavaş atacaksınız.
Bura kırk yedi yapıyor.
Bakın atana kadar. Bakın bu kadar basit. Hızlı atarsanız dediğim gibi böyle kendinize bazen gelmeyebilir.
Burada da kırk sekiz yapıyor.
Bakın.
Eşit mi onlar birbirine?
Yani girecekti neredeyse oradan bakın.
Bura on yedi yapıyor.
Bakın geri geldi gördünüz mü? Yani bunu şöyle atmayın.
otuz bir, on iki.
kırk üç yapıyor orası da. kırk üç yapıyor.
Gidiyor. Şöyle de yapama, yapamayabilirsiniz.
Eşit mi? Hadi bırak onu.
<laughs> Yeter.
Buna uyarsan bunun gibi tembel olur.
Oraya kadar git.
Anladın mı?
Nice go.
Burası altı yapıyor.
Bye bye.